Ben Rıza Yücesan, Bursa Yenişehir Toprakocak Köyü'nde çiftçilik yapıyorum. dört yüz baş küçük baş koyunumuz var. Bu koyunlarımıza uzun süredir kaşıntı problemi yaşıyoruz. Bu kaşıntı problemi için çeşitli çalışmalar yaptık. Veterinerlerle çeşitli aşılama, iğneleme, ilaçlama iş faaliyetleri yaptık ama şimdiye kadar herhangi bir çözüm alamadık. Yılda iki kez kırkım yapmama rağmen bile bu kaşıntı sorununu çözememiştim. Veteriner arkadaşımla e, bu konuyu uzun süre istişare ettik. E, hani ilaçlama, aşılamayla sorun çözülemeyince yıkamayı çözüm olacağını umuyorduk. E, çiftliğimizde bir havuz sistemi olmadığı için İnegöl Belediyesi'nin bu e, mobil yıkama aracının bize çok faydalı olacağını umuyoruz. E, şimdiye kadar yapan arkadaşların da memnun kaldığını duyduğumuz için biz de inşallah bu e, çalışma sonucunda çözüme ulaşacağız. İnegöl Belediyesi'ne ve e, Belediye Başkanımız Alper Taban Bey'e e, bu çiftçiler için hazırladığı bu çalışmadan dolayı çok teşekkür ediyorum.